Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi birde yüz gen Prime İkon Beckham alacağız ve onun yanında da bir de orta sahaya ikon takviyesi yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olun. Herkese çok teşekkür ederim. Öncelikle şöyle takımıma girip Beckham'ı yüz gen yapalım. Şöyle X P'sini verip bir milyon sekiz yüz bin coins'e Beckham'ı yüz gen yaptık arkadaşlar. Çok güzel duruyor ama kadrodan çıkartıp e, yüz gen Prime ikon halini alacağız. Şöyle Beckham'a girelim. Ana bölümde şöyle saygınlığını ben bitirmiştim. Şöyle görevi gör diyelim. E, şuraya sağ orta saha bölümüne şöyle minimum yüz gen yaparsak olur herhalde. Şöyle Beckham'ı koyduk. Arkadaşlar bazı kullanıcılarda e, Beckham'ı e, Beckham'da ön izleme varmış. Onun sorunu hani kadronuzdan çıkartmanız gerekiyor. Bir de öyle deneyin. Yani olmazsa bu oyunun sorunu oluyor artık. Yani ona yapacağım bir şey yok. İnşallah düzeltilir ama. Şöyle üst düzey ikon seçim puanı da aldık ve yüz gen M O Prime ikon Beckham'ımızı alıyoruz. Şöyle çok da güzel duruyor yüzgenlik hali. E, bazı kullanıcılar şey diyor, yani yüzgen yapıyoruz, yüzgen neden halini alıyoruz ama buradaki özellikleri kıyasladığımız zaman da, da daha iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle e, bir diğer orta saha alacağız. İkon alacağız. seksen beşlik e, çok sevdiğim, geçen sene de e, kadromda oldu. Bir zamanlar vardı. E, Seedorf alacağız arkadaşlar. Ben şöyle görevini tamamladım. Görevi de çok basit. Yeni ikon gö- görevleri zaten çok basit. İtalya kimya grubu oyuncularıyla diyor. altı tane kimya grubu oyuncusunu gönderdim ve dört yüz beceri geliştiricisi alıp ondan sonra seksen beş ikon Seedorf'umuza yedi yüz puan vererek sahip oluyoruz. Bu ikonlar arasında seksen beşlik olmasına rağmen çok iyi. Sadece yani bunun ayarında seksen altı Gerrard'dan biraz daha düşük. Onun haricinde kıyasladığım zaman şöyle ikonik düzey iki diyor. Xavi ile kıyasladım. Xavi'den daha iyi arkadaşlar özellik olarak onu söyleyeyim. Şu önemli aşamaya bir bakalım. Şöyle hani e, bin beş yüz beceri boost'unu da bur-, şey beş yüz beceri boost'unu da buradan aldık. Gerçekten yani çok iyi oldu. Şöyle hemen takıma gelip Seedorf'u da geliştirelim arkadaşlar. Şöyle şu Hamsik yerine yüzgen Beckham'ı koyalım. Ee, çok güzel duruyor. Yani sizler de aldıysanız e, çok iyi yaptınız bence. Şöyle Hamsik'i taşıyalım. otuz bin coin ise derece transferini şöyle gerçekleştirelim. Yüzgen Beckham'a ikinci de Derece takviyesi yaptık. Şöyle Seedorf'a gelelim şimdi. De Jong'u çıkartıp e, oraya Seedorf'u koyacağım artık. Yani De Jong'u beğenmiyorum. Şöyle Seedorf'a gelelim. E, şöyle önce hani yükseltmeden önce Nigel, e, Frenkie de Jong'un e, transfer derece transferini Seedorf'a aktaralım. otuz bin coins'e şöyle bir, bir buçuk milyon coins'im kaldı. E, Seedorf'u doksan gen yapmaya çalışacağım. Yani zaten seksen beş gen haliyle çok iyi. Bir de doksan gen halini düşünemiyorum. Şöyle önce bir Verotut'u verelim. seksen yedilik olduk. Şöyle on binlik X P'leri verelim. Yani seksen yedi olduk. Şurada, e, şöyle biraz X P falan verelim. seksen sekiz Ben Necer'i versem doksan olur mu? seksen sekiz oldu. Hamsi'yi verelim. Neuhaus, Harit, Fire. E, şunları verelim arkadaşlar. Zaten hani pek fazla değeri olmayan oyuncular bunlar. Şöyle dokuz yüz altmış bin coin ise Seedorf'u da doksan gen yaptık. doksan bir gen yapabilir miyim? Şöyle altı yüz on bin coins istiyor. Coins'im az. E, yüz on bir gen yüz seksen sekiz kimya oldum. doksan Seedorf'ta çok güzel duruyor. Kadronun son hali bu şekilde. E, kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.